Merhaba arkadaşlar, bugün e, şey, sizinle birlikte tabii de bir gün vlogum yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Bunu ilk öncelikle buraya koyuyorum. Burada işte patlamış mısır falan var. Okulda bugün şey yaptık. Tam ders işlemedik. Öğretmen dedi ki, İngilizce öğretmeni, bugün İngilizcemiz var bizim. İngilizce öğretmeni dedi ki bir şeyler getirin dedi. Ee, iz bir şeyler izleyeceğiz, çizgi film. Şimdi bilgisayar bakacağım. Telefonu şuraya koydum ki daha iyi gözükebilelim. Bu arada arkadaşlar bu annemin, sakın sormayın. Üstümdeki birazcık bol gelebilir o yüzden. Şunu şuraya tamam. Aşırı hazırım. Arkadaşlar bu arada oda vloguma, oda vlog da gelecek tabii ki de. Böyle olduğuma bakmayın. Birkaç gündür video falan çekmem lazım video. Video ama bayağıdır short videosu falan hep çekiyorum yani, öyle böyle değil. Çekiyorum short videosu. Şimdi açıyorum bunu. Ha şimdi birazcık bakacağım. Ona göre yapacağız. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Anamı sık. Arkadaşlar kamerayı dur. Bu şekilde. Böyle. Farklı tuttum.
Uşağım, uy uy uşağım benim palım var.
Tıkıcı. Arkadaşlar Sahipsiz yirmi altıncı bölümünü izledim. Ama çok güzeldi. Bir daha izliyorum. Barıştılar bu arada. Yangın çıktı hatta.
Ben bildim ki.
Ya yapma be ortak. Bak bir tane.
Artık ortak deme.
Nasıl barıştınız? E o kız?
O kız yok artık. Bitti gitti. Öyle değil mi?
Kim? Hangi? Ya yok zaten öyle bir kız hayatımızda olmadı.
Biraz daha olsaydı ben yolacaktım o kızı zaten. Yok. Dur sen.
Ya bu oyun mu? Bu kadar kolay mı? Ya biz bu adamı başka bir kızla nikahlanırken görmedik mi abla?
Şimdi arkadaşlar birazcık şey,
Ya abla sen düne kadar boşanacağım diye herkese ayağa kaldırmadın mı?
şey yaparken.
Uy uy uşağım benim palım var.
Cem abim haklı.
Ya düzeldik işte, düzeldik diyorum size ya, sorunları çözdük, bitti gitti.
Bakın. Arkadaşlar öğretmen anneler günü hediyesi verdi. Ama anneminkini kullanıyor. Annemden gizli şeyler yapıyorum. Part bir.
Hadi diyelim ki çözdünüz aranızdaki problemi.
Annem yukarıda şu an. Yukarıda.
Bak sen bu adama güveniyor olabilirsin.
Bildiğin yukarıda. Bildiğin yukarı katta.
İkiniz de ne istediğinizi, ne yaptığınızı bilmiyorsunuz.
Uy uy uşağım benim palım var.
Ama
Cemal Efendi
Ano,
Ee, Devran bence elini yüzünü yıkamam yetmeyecek his kokuyorsun hala. Bir duş al istersen.
Yapma.
Uy uy uşağım benim param var.
Her şeyi anlat ha.
Hadi. Kızlar tamam bakmayın öyle. Anlatacağım hepsini. Tamam mı? Ama önce bir eve gideyim. Devran'a kıyafet getireyim.
Arkadaşlar bir gözleri asla şaşırmasın. Uy uy benim param var. Arkadaşlar gözlüklü, gözlüksüz bok gibi. Aa, çok iyi geldi.
Uy uy kimin palığı var?
Hey, maybe try the official P C version? Rise of Kingdoms P C version gives governors the ultimate experience.
Aa, çok rahatım lan. Ben de bunu şey sandım. Telefon sandım. Böyle dokun, böyle dokunmatik yapıyorum. Bu şekilde dokunmatik yapıyorum.
Kazılmamış ama.
Bakın bu şekilde. Uy uy uşağın kimin palığı var?
Yatılmamış. Sen de kim olduğunu unutma. Sen dağ gibi Kevi ananın torunusun. Sen Kevi ananın torunusun.
Uy uy uşağın benim palığım var. Arkadaşlar bu güzel şeyden sonra yatacağım. <gasps> Oo, gece de saat üçe kadar uyuyacağım.
Haklısın Ferdi. Ben Kevi ananın torunuyum.
Hatta vlog gelebilir ama belki, ama gelmez gelmez.
Arkamda o varken sana ne hacet?
Kesin gel. Uy uy uşağın kimin palığı var? Ay çok güzel. Beyin, beyne masaj oluyor.
Alo. Nene. Ya ben sana bir şey soracağım da korkuyorum. Nene ben Meryem...
Hayırlı haber ver Meryem. Aldın mı Alazların emaneti?
Yok nene. Devran bana nikah kıydı da. Elini bile sürmedi. Yetmezmiş gibi öteki karısından çocuk yapacakmış. Bir de...
Sürmedi kabahat oğlanda mı?
Burnum kaşındı.
Akılsız.
O sırada herkes İnşallah.
Ben...
Geveleyip durma Meryem. Sen oraya Devran'ın yatağına görmeye git.
Uzak şey.
Öyle
Oy oy uşağım kimin palığı var. Arkadaşlar vlog gelecek. Birazdan gece vlog gelecek.
Asıl yangın dediğim bu. Boşayacak, köye yollayacaklar beni, kıyacaklar bana.
Arkadaşlar ellerim kayıyor. Krem sürdüm. Çöpümü atacağım. Kuru kuru.
Devran kimseyi dinlemiyor.
Oy oy uşağım benim padım var.
Artık Devran eski bildiğimiz Devran değil. Nikah bozarsa benim hayatım biter.
Aa, oh. Uy uy uşağım kimin palığı var. Aa.
Ne işin var senin burada? Pervin Ana'nın eşyalarını almaya geldim. Bu odadan mı? Yani işte güzel oda ama boş olduktan sonra, işe yaramadıktan sonra saray olsa nafile. Nereden biliyorsun işe yaramadığını? Anlarım ben. Ruhsuz bu oda. Yaşamıyor bu ev gibi, sen gibi. Sen merak etme Meryem. Benim ruhum bu evi de, bu odayı da, bu yatağı da yaşatmaya yeter. Bugün olur, yarın olur.
Ah,
Biz tamamlarız birbirimizi de.
Arkadaşlar sizi unuttuğum için özür dilerim. Oy oy uşağım.
Hırsından
Arkadaşlar bir günüm böyle geçti.
Yeter Meryem.
Ne bir günü be? İki saniyelik. Bir şeyler izleyeceğim.
Bir dahakine bu kadar kibar olma. Çık.
Bayağı bir şey izleyeceğim. Patlamış mısır? Patlamış mısır? Uy uy uşağım patlamış mısır?
Bunları pabuç bırakmayacaksın.
Uy uy uşağım benim paluğum var.
Abi, Yusuf, baban nerede oğlum? Ne oldu Haşmet'ime?
Ya tamam bir şey yok, bir sakin ol. Orada
Gong da var. Ben bunu fark edemedim.
Uy uy uşağım benim paluğum var.
Sana bir şey olacak diye öldüm öldüm dirildim.
Namus için yaşayanlara hiçbir şey olmaz. Mapusta çok tartakladılar. Ama dizlerim üstüne çökmedim. Boynumu eğmedim.
Baba, alt tarafı bir gece kaldı.
Ah oğlum, ah Yusuf'um, hayat böyledir işte. Kimisi hayatın canının izini yıllarca çözemez. Kimisi de benim gibi bir günde çözer.
Bir tuhaflık var.
Abime kıyamadım. Gelip geliyorum.
İstediğin
Ha, hapishane şeysi.
Aynen hapishane şeysi. Bu da senin oğlum. Tamam abi, tamam.
Uy, uşağım benim Ömer.
Daha yeni çıktı. Allah düşürmesin. Bir daha girerse ilk sana yapacağım.
Allah göstermesin.
Göstermesin.
Mapus bunları yaparken hayatımı düşündüm. Bir muhasebe ettim ve bazı kararlar aldım.
Ne kararı?
Bundan sonra bana Haşmet Baba diyeceksiniz.
Aa, biz de mi?
Herkes sadece oğlumun, Yusuf'umun babası değil, bütün ezilenlerin, bütün mahallenin babası olacağım. Böyle bir karar aldım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Yakışır, vallahi yakışır.
İzliyorum ben.
Çok yakışır. Bir bu eksikti baba. Bir bu eksikti. Bizi bu hallere düşüren bacım bizi karşılamaya gelmedi mi?
Güzel güzel. Gel yazdım. Yazmıyorum.
Evet, e, Haşmet Baba.
Çekildim.
Diyor kendileri. İstanbul.
Lan.
Rahat uyusun.
Bayılıyorum. Arkadaşlar siyah tokanın anlamını Google'a yazın. Bakın ne çıkıyor. Ha? Hem de iki tane.
İstiyorum.